Bu platforma yeni girmiş veya girmek isteyen kişilerin ne kadar kazanırım sorusuna yönelik bu videoyu hazırlamak istedim. Umarım beğenirsiniz. Her zaman bir programlama isteğim vardı. Bir uygulama, bir oyun veya bir program oluşturmak istiyordum ve bu isteklerim sonucunda sürekli bir araştırma halindeydim. İnternette bayağı araştırdım. Kodlama dillerini gördüm. Tabii bu kodlama dillerini öğrenmeye çok çalıştım. Örnek veriyorum, Android Studio'yu kaç kez indirdim, sildim, bilmiyorum, hatırlamıyorum. Birçok kez Android Studio indirdim mobil uygulamalar geliştirebilmek için veya program yazabilmek için Visual Studio üzerinden C öğrenmeye çalıştım. Ama hiçbirinde başarılı olamadım, pes ettim daha doğrusu. Ben de kodlama bilmeden uygulamalar yapabileceğim bir sektörle tanışmıştım. Aslında bu sektörle tanıştığımda bu nasıl bir şey falan demiştim böyle. Karma karışık, ortaya artık nasıl bir uygulama çıkar falan diye düşünüp bırakmıştım. Bu platformun ismi de bu arada Kodular platformu. Kodlama bilmeden, hiçbir şekilde kod yazmadan mobil uygulamalar geliştirebileceğimiz bir platform. Tabii ben ilk zamanlar yapamadım. Nasıl işlediğini hiçbir şekilde anlamadım. Zaten internet üzerinde de YouTube üzerinde de çok fazla eğitim videosu da yoktu. Başlarda birkaç öyle Türkçe video falan bulmuştum. Onlar üzerinden denemeler yaparak tekrardan başladım. İlk başlayışımda olmamıştı, pes etmiştim yine diğerlerinde olduğu gibi. Daha sonrasında tekrardan başladım ve Hintli videoları, Endonezyalıların çektiği videolar, işte birkaç tane Türk videoları, hepsini izleyerek bu platformun mantığını çözmeye çalıştım. İlk yaptığım uygulama, uygulama denmez ama ilk yaptığım şey Firebase'i öğrenmek oldu. Çünkü Firebase'in ne olduğunu bilmiyordum. E, ne işe yaradığını vesaire bilmiyordum. Sonradan öğrendim ki Firebase internet üzerine veri kaydetme ve o veriyi uygulamana tekrardan çağırmana yarayan bir Google'ın servisiymiş. Bu servis üzerine bilgimi gönderdim. Yani daha doğrusu veri kaydettim. Uygulamama o kaydettiğim veriyi çağırınca, uygulamamda gösterince bir mutlu oldum. Değişik bir his oldu. Daha da böyle isteğim arttı. Dedim ben uygulama yaptım yani. İlk defa böyle bir şey denemişim. Hiçbir şey bilmeden videodan da olsa bir uygulama yapmışım. Daha sonra benim isteğim arttı. Bu istekle önce basit uygulamalar yapmaya çalıştım. Başaramadım tabii. Tekrar tekrar dene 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 en sonunda bu platformun mantığını az çok kavramaya başladım. Biraz öğrendikten sonra ben bir uygulama yapmalıyım diye düşündüm. Eskiden Play Store üzerinde kaza namazıyla ilgili bir uygulama indirmiştim.
Yine aynı türde uygulamaları indirmiştim ancak internet üzerine verileri kaydedebilen bir uygulama bulamamıştım. Sağlıklı çalışan yoktu yani. Dedim ben bu uygulamayı yapabilir miyim? Bir denemek istedim. Uygulamaya bayağı uğraştım. Bir hafta civarı uğraşmıştım. Hem bu platformun mantığını öğrenmek istedim. Hem de e, istediğim uygulamayı yapmak istedim. Bu uygulamayı yaptım mı? Evet yaptım. Bayağı bir deneme yaptım. Daha sonrasında mantığını kavramaya çalıştım. Ne şekilde oluyor? Nasıl işliyor? Bunları kavramak için birçok videoyu izledim. İzlediğim videolar bana çok yardımcı oldu. İyi ki de o kadar videoyu izlemişim. Bu videolar sayesinde, öğrendiğim bilgiler sayesinde yabancı videolar da olsa uygulamamı en sonunda yapabildim. Hatta üzerine sonradan farklı şeyler de ekledim. Uygulamamı Play Store'a atacaktım. Biliyorsunuz Play Store'a atma ücreti var. Hesap olması gerekiyor. Ben de tabii param olmadığı için bir tanıdığımın Play Console hesabını kullanaraktan uygulamamı Play Store'da yayınladım. Uygulamamı yayınladığım zaman az çok bir indirme aldı. Şu anda bin indirmeye yaklaştı. Çok fazla indirme almadı ama yine istediğim uygulamayı yapmış oldum ve bana çok şey kazandırdı bilgi yönünden. Daha sonrasında farklı uygulamalara giriştim. Yine bir dini uygulama oluşturdum. Hatim uygulamasıydı. Kişiler hatimlere katılabilecekti. O uygulamayı da yine yapmıştım. İlk uygulamaya göre daha kolay olmuştu. Yine o uygulamayı da Play Store üzerine yükledim. Ama farklı uygulamalar arıyordum. Hep bir arayış içerisindeydim yani. Sonrasında dedik, dedik diyorum birkaç kişiyle beraber bir uygulama düşündük. Bu uygulamamız kitap alıntıları uygulaması olacaktı. Tutabilir diye düşündüm. Yine o da güzel bir şekilde indirildi. Diğer uygulamaya yakın bir indirmesi var. Kişiler kendi kitap alıntılarını uygulama üzerinde paylaşabilecek, kendi alıntılarını görüp beğenebilecek ve biz de günlük olarak kitap alıntıları paylaşabilecektik bu uygulamada. Uygulamayı zar zor yaptım, hatalar çıktı, o hatalara uğraştım biraz ve sonrasında o uygulamayı da yayınlamış oldum. Bu uygulamalar haricinde daha birçok uygulama yayınladım. Kendimi geliştirmek için farklı uygulamalar denedim. Tabii bu uygulamaları yaparken edindiğim bilgileri de YouTube kanalımda az az öz öz bir şekilde yeni öğrenen kişiler için açıklamaya çalıştım. Çünkü ben öğrenirken sürekli yabancı videolardan, işte Hintli videoları, diğer Endonezyalılar çok e, bu işlerle uğraşıyor. Onların videolarından öğrenmeye çalıştım. Bu da benim için gerçekten zor oluyordu. Kendi öğrendiğim bilgileri de kanalımda eğitim serisi olarak paylaştım. Şimdi kanalımda otuzdan fazla videosu oldu bile. Uygulamama AdMob reklamları ekledim. AdMob üzerinden kazanç sağladım mı? Evet sağladım. Ama hiç de beklediğim kadar bir kazanç olmadı. Hatta ne şekilde para kazanabilirim diye düşündüm. Uygulama içi satın almamı eklesem veya direkt uygulamayı paralı mı yapsam, bir şekilde bana kazandırabilecek bir yöntem bulmam gerekiyordu.
Uygulamayı ücretli olarak koymak istedim. Uygulamayı ücretli koyunca da hiç kimse almadı. Mantıklı olarak siz indirilmeyen bir uygulamaya niye para veresiniz? Burada yaptığım hata şuydu arkadaşlar. O kadar uygulama yaptım ama hiçbir şekilde reklam vermedim. Reklam ücreti ayırmadım. Düşünün yani koskoca şirket olan BİM, Coca-Cola vesaire şirketler televizyonda o kadar büyük olmalarına rağmen televizyonda hala daha reklam vermeye devam ediyorlar. Yani o şirketler bile hala reklam verirken senin uygulamanı, senin ürününü kim niye bulsun, nasıl bulsun, niye indirsin mantıken bunu düşünmek gerekiyordu. Tabii ben reklam falan vermedim. Öyle salladım geçtim. Uygulamalarım az bir şekilde indirildi ve bana gelirleri de gerçekten az oldu. Şunu söyleyeyim, AdMob üzerinden Türkiye gelirleri gerçekten çok az. Yani bin görüntülenme başına size vereceği miktar belki iki lira, belki beş on lira ama yabancı içeriklerin bin görüntülenme, bin reklam görüntülenmesi başına yaklaşık yüz liraya kadar bulabiliyor arkadaşlar. Bu yüzden AdMob üzerinden para kazanmak istiyorsanız yabancı içerikler, yabancı uygulamalar üretmenizi tavsiye ediyorum. Ben AdMob üzerinden para kazanamadım. Şu anda ekranda gördüğünüz ücreti ancak kazanabildim. AdMob hesabımı ilk açtığım zaman ilk iki ay inceleme kısıtlaması oldu bende. Hesabım incelendi, sürekli bekledim bekledim ve en sonunda açıldı hesabım. Hesap açılınca da çok fazla bir gelir olmadı ve sonrasında reklamlarımın hepsini kaldırdım. Gelir olmayınca dedim bari kişiler uygulamayı reklamsız bir şekilde kullansınlar. Bana zaten çok fazla bir gelir olmuyordu. Bu olaylar olurken de kendi kanalıma videoları atmaya devam ediyorum ve aynı zamanda forum siteleri r on nokta net olsun, v m aracı nokta net olsun, nokta com olsun, işte diğer forum siteleri olsun, birçok sitede kendi videolarımı paylaşıyorum. İşte şu tarz uygulamalar yapabilirim şeklinde konular açıyordum. O konulardan ve YouTube kanalımdan gelen mailler veya diğer mesajlar üzerinden bana ulaşan kişiler oldu. Şöyle bir uygulama yaptırmak istiyorum. İşte bu uygulamayı kaça yaparsın? Şöyle uygulamaya ihtiyacım var gibisinden bana sürekli mesajlar geliyordu. Bunlardan anlaştığımız kişiler de oldu. Benim zaten kazandığım miktarlar tamamen bu konudan geliyor. Alıcılar bana ulaşıyor veya ben alıcılara ulaşıyorum. Onların istediği uygulamayı yapıyorum ve bunun karşılığında para alıyorum arkadaşlar. Ne kadar para aldım sorusuna gelecek olursak tam bir miktar veremeyeceğim, ben de bilmiyorum ama yaptığım bir uygulama ortalama iki yüz lira ile yedi yüz lira arası değişiyordu.
Bu uygulamaya yeni şeyler ekletmek istiyorlardı. Ayrı bir ücret alıyordum. Onun gibisinden düşünebilirsiniz. Eğer reklamlardan kazanamıyorsanız sadece on olabilir, forum siteleri olabilir. Sürekli ilanlar verin, sürekli konular açın. Size illaki bir ulaşan olacaktır. Özellikle yeni başlıyorsanız, yeni ilanlar oluşturmuşsanız başlarda yazanlar olmayacaktır. Siz ulaşmanız gerekiyor. Ama referanslarınız arttıkça, yani sizden alanlar çoğaldıkça kişiler size kendileri ulaşmaya başlıyor ve daha hızlı bir şekilde uygulamalar satabiliyorsunuz. Bu miktarlar size çok fazla gelmesin veya çok az gelmesin. Çünkü siz burada bir emek sarf ediyorsunuz. Bir uygulama böyle birkaç günde bitecek bir şey değil. Uygulamaya göre değişiyor ancak bir uygulama en az bir hafta civarı sürebiliyor. Normal bir uygulama bir hafta civarı sürebiliyor yapması. İşte onun hatalarıydı, kullanıcının isteğiydi vesaire. Bayağı uzun zaman isteyen bir iş ve aldığınız miktarda günlük yüz lira civarını bulabiliyor. Bu yönden para kazanabiliyorsunuz. Diğer bir şey, uygulamanızın içerisinde yer alan, hani böyle oyunlarda vesaire olur ya, oyununuzda bir puan olur, bir skor olur. Kullanıcıya vermek için ona ödüllü reklam izletebilirsiniz veya kullanıcı uygulama içi satın alma yapabilir. Bunlar üzerinden de gelir elde edebilirsiniz. Ben bu işleri beceremedim. O yüzden direkt ticarete geçtim. Kişilere uygulama satmak istedim. Bu da hızlı para kazanmak isteyenler için tavsiye ettiğim bir olay. Benim olayım bu şekildeydi. Hevesimi aldım. Farklı uygulamalar yaptım. Öğrendiğim bilgileri YouTube kanalımda paylaştım. Sizden de istediğim bu videoyu beğenip kanalıma abone olmanız. Umarım bu sektörde yaptığınız işler beğenilir ve güzel miktarlar kazanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.